Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft görev ver bana diye bir video çekiyorum. Arkadaşlar karşımda görevler var. Bu görevler arkadaşlar yarın saat saat yani böyle ne civarlarında, saat beş altı civarlarında göndereceğim görevi. beş beş ve altı arası lütfen bildirimleri açın o yüzden. Bildirimleri açın ki videoyu izleyin görevlerden. iki iki üç tane üç tane görev seçeceğim ve yarın yapacağım. Evet, hemen başlayalım birinci görevimizle. Aynı şey çıkarsa arkadaşlar iki kez yapmayacağız. O yüzden bir tane daha hakkımız olacak. Ne geldi? Led ışıklı havuz. Havuz yap. Modsuz ama büyük. Tamam. Yaparız arkadaşlar. İkinci göreve bakalım. Şehrine tarla yap. Tamam. Son bir tane daha görevimiz kaldı. El yapımı modsuz motor yap. Tamam. Arkadaşlar lütfen bakın kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yarın arkadaşlar beş ile altı arasında bir tane video göndereceğim. üç tane görevimi yapacağım. Video like atın, yorum yapın, yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Ee, bu videoyu da izlemeyi unutmayın işte. Ee, sizi aramıza bekleriz, ailemize katılın. Şu an yirmi sekiz kişilik aileyiz. Sizle birlikte bir milyon aileye kadar inşallah ulaşabiliriz. Evet lütfen arkadaşlar. Yani açıklamaya bırakacağım şeyleri yapın. Yeter bana. Hoşçakalın. Bugün video kısa oldu ama mecburdu. Bay bay. Kusura bakmayın.